Kanal Urfa Ana Haber Bülteni'nden mutlu akşamlar sayın seyirciler. Bugün 29 Ekim 2023, Cumhuriyetimizin 100. yıl dönümünde gelişmelerle huzurlarınızdayız. Ben sunucunuz Mehmet Emin Tapan. Sayın seyirciler, Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığındaki devlet erkanı Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. kuruluş yıl dönümü dolayısıyla Anıtkabir'i ziyaret etti. Ziyarette CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu ve bakanlar da bulundu.
Cumhuriyet'in 100. yılı etkinlikleri kapsamında yurdun dört bir tarafında kutlamalar gerçekleştiriliyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve beraberindeki heyette Anıtkabir'i ziyaret etti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve beraberindeki devlet erkanı 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın 100. yıl kutlamaları çerçevesinde Anıtkabir'de düzenlenen programa katıldı. Erdoğan ve beraberindekiler Arslanlı yoldan geçerek mozoleye çıktı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Atatürk'ün mozolesine üzerinde ay yıldız bulunan çelengi bırakmasının ardından saygı duruşunda bulunuldu ve İstiklal Marşı okundu. Erdoğan ve devlet erkanı Aslanlı yoldan yürüyerek Atatürk'ün mozolesine geldiler. Erdoğan Atatürk'ün mozolesine kırmızı ve beyaz karanfillerle süslü çelengi bıraktı. Devlet erkanı daha sonra saygı duruşunda bulundu. Heyette CHP lideri Kılıçdaroğlu'yla bakanlar da yer alırken Cumhurbaşkanı Erdoğan Anıtkabir özel defterine bir mesaj yazdı. Mesajı sesli okuyan Erdoğan şu ifadelere yer verdi.
Aziz Atatürk, milletçe en büyük eserim dediğiniz Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yıl dönümüne ulaşmanın gururunu ve sevincini yaşıyoruz. Tarihimizin bu önemli dönüm noktasında zat halinizi, silah arkadaşlarınızı, gözlerini kırpmadan şehadete koşan aziz şehitlerimizi ve gazilerimizi bir kez daha rahmetle yad ediyoruz. Her bir anı ülkemize ve milletimize hizmetle geçen 21 yıllık iktidarlarımız döneminde emanetinize hakkıyla sahip çıkmaya çalıştık. Türkiye'yi tarihinin en büyük yatırım hamleleriyle buluşturmuş bir yönetim olarak ittifak ortaklarımız ve milletimizle birlikte Cumhuriyetimizin ikinci asrını Türkiye yüzyılı ile taçlandırmakta kararlıyız. Cumhuriyetimiz hiç olmadığı kadar güvendedir, emin ve ehil ellerdedir. Ruhun şad olsun, Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun.
Türkiye'nin dört bir yanında olduğu gibi Şanlıurfa'da da Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 100. yılı büyük bir coşku ve gurur içinde kutlandı.
Şanlıurfa'da 26 Ekim'den itibaren 29 Ekim'e kadar Şanlıurfa Valiliği önderliğinde gerçekleşen Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 100. yılı kutlamaları hız kesmeden devam ediyor. 26 Ekim'den 29 Ekim'e kadar Şanlıurfa Valiliği liderliğinde gerçekleşen kutlamalar kapsamında 29 Ekim sabahı Şanlıurfa Valiliği önünde valilik makamında Hasan Şıldak'ın tebrikleri kabul etmesinin ardından vatandaşların katılımıyla Şanlıurfa Valiliği önünde bir tören düzenlendi.
Nedir yaşın, o kadar Leventsin ki fidan gibisin.
Vali Şıldak, Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül ve 20. Zırhlı Tugay Komutanı Tuğgeneral Mustafa Büyükköroğlu alandaki vatandaşları selamladı.
Vekilim, değerli çalışma arkadaşlarım, 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımızı tebrik ediyorum. Bayramımız kutlu olsun.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından Vali Şıldak günün anlam ve önemini belirten konuşma yaptı.
Türkiye yüzyılının da başlangıcı olan 100. yılımızın hepimize hayırlı olmasını, ülkemize güç, kuvvet, gelişme kazandırmasını temenni ediyorum. Evet, Cumhuriyetimiz 100 yaşında. Bugün aslında hepimiz tarihi bir ana tanıklık ediyoruz. Bu bir dönüm noktası. Ve Türkiye yüzyılının da start aldığı, başladığı bir takvime denk geliyor. Cumhuriyet ne demektir? Cumhuriyet nedir? Cumhuriyet, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde kazanılmış bir mücadelenin adıdır. Bir varoluş savaşının zaferle sonuçlandığı tarihi andır. Cumhuriyet, milletimizin gerçekten var olma mücadelesinin taçlandırılmasıdır. Bağımsızlıktır. Uzun bir mücadelenin sonunda her alanda kazanılmış bir zaferdir. Cumhuriyet nedir? Cumhuriyet medeniyettir. Cumhuriyet gelişmedir. Cumhuriyet büyümedir, kalkınmadır. Gençlerimizin, çocuklarımızın eğitimle buluşmasıdır. Daha iyi yetiştirilmesidir. Cumhuriyet kimsesizlere sahip çıkmaktır. Cumhuriyet kadına verilen değerdir. Bugüne geldiğimizde ise 2023'te Cumhuriyet nedir diye baktığımızda Cumhuriyet dünya gücü bir Türkiye'dir. Bölgesel bir güçtür. İnsana verilen bir değerdir Cumhuriyet. Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun.
Konuşmaların ardından 100. yıla özel 100 halk oyunu ekibi davul eşliğinde yöreye ait oyunlar oynayarak görsel bir şölen oluşturdu.
Okullardan sivil toplum kuruluşlarına kadar birçok kurumun katıldığı geçit töreninde ise yüzlerce kişi coşkuyu ikiye katladı.
Kırmızı renkse cana yakınlık ve hoşgörüyü. Şanlıurfa Valisi Hasan Şıldak ve Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, 1923 doğumlu Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile aynı yaşta olan Fadile Çetin'i ziyaret ederek elini öpüp hayır duası aldılar.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramı ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluşunun 100. yılı kutlamaları tüm hızıyla devam ediyor. Bu kapsamda Şanlıurfa Valisi Hasan Şıldak, Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, 20. Zırhlı Tugay Komutanı Tuğgeneral Mustafa Büyükköroğlu ve Haliliye Kaymakamı Serap Özmen, Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesi Süleymaniye Mahallesi'nde ikamet eden 100 yaşındaki Fadile Çetin'i evinde ziyaret etti. Çetin'e Türk bayrağı ve Kur'an-ı Kerim hediye edildi. 100 yaşındaki Fadile Çetin'den dua talebinde bulunan Vali Şıldak, sağlıklı ve hayırlı ömürler diledi.
Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 100. yılı Karaköprü, Siverek ve Hilvan ilçelerinde yürüyüşler ve çeşitli etkinliklerle kutlandı.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kapsamında Karaköprü Belediyesi tarafından Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 100. yılı kutlaması gerçekleştirildi. Kutlama etkinlikleri Mehmet Hafız Bulvarı'nda gerçekleştirilen kortej yürüyüşüyle başlarken Karaköprü Belediyesi Necmettin Cevheri Kültür ve Gösteri Merkezi'nde gerçekleşen programla devam etti. Kortej yürüyüşüne Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli, AK Parti Karaköprü İlçe Başkanı Sait Ağan, vatandaşlar ve çocuklar katılırken tüm vatandaşlara ve esnafa Türk bayrakları dağıtıldı. Marşlar ve bayraklarla coşkulu bir kortej yürüyüşünün ardından Necmettin Cevheri Kültür ve Gösteri Merkezi'ne geçilirken burada da gençlere yönelik çeşitli etkinlikler ve yarışmalar düzenlenip yiyecek ve içecek ikramları yapıldı. Etkinliğe katılan vatandaşlara hitap eden Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli, bağımsızlığın sembolü olan Cumhuriyet'in kuruluşunun 100. yılı gençlerle, çocuklarla ve vatandaşlarla birlikte coşkulu bir şekilde kutladıklarını dile getirerek katılım gösteren herkese teşekkür etti.
Bu ülke kolay kurulmadı. Bu ülke bedeller ödenerek kuruldu. Ne derler? Bayrağı bayrak yapan üstündeki kandır. Vatan uğrunda ölen varsa vatandır.
Bu söz aslında bu vatanın nasıl kurulduğunu, bu vatan için binlerce şehitin verildiğinin göstergesi. Ve özellikle Birinci Dünya Savaşı'ndan Çanakkale'ye kadar, Sakarya cephesinden Doğu Güneydoğu cephesine kadar, o dönemden bugüne terörle mücadele konusunda şehit olan, ben tüm şehitlerimize öncelikle buradan Allah'tan rahmet diliyorum, mekanlarını cennet olsun diyorum.
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde de Cumhuriyet'in 100. yılı kutlamaları çerçevesinde Fener Alayı yürüyüşü yapıldı. Yürüyüşe 7'den 70'e çok sayıda vatandaş katıldı. İlçenin Kanlıkuyu Parkı'nda bir araya gelen asker, polis ve yüzlerce vatandaş ellerinde Türk bayrağı, Atatürk fotoğrafı ve meşalelerle Cumhuriyet Meydanı'nda bulunan Atatürk anıtına bando eşliğinde yürüdü. Renkli görüntülere sahne olan yürüyüşe çok sayıda vatandaş küçük çocuklarını omuzlarına alarak yürüyüşe katıldığı görüldü. Atatürk anıtında dilek fenerleri uçurulurken havai fişek gösterisi düzenlendi. Burada günün anlam ve önemi hakkında konuşma yapan İlçe Kaymakamı Musa Aydemir, çalışmada emeği geçen herkese teşekkür etti. Yürüyüşe katılan vatandaşların Cumhuriyet Bayramı'nı kutladı. 100. yılına girdiğimiz 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı Hilvan'da da büyük bir coşkuyla kutlandı. Tebriklerin ardından Kaymakam Karakaş ve Başkan Bayık, 15 Temmuz Demokrasi Meydanı'ndaki kutlama alanındaki öğrencilerin ve halkın bayramını kutladıktan sonra öğrenciler tarafından hazırlanan gösteri, şiirlerin okunması ve öğretmenler korosunun müzik dinletisiyle devam etti.
Kurtuluş mücadelesi neticesinde ecdadımız esareti kabul etmediğini bir kez daha göstermiş, bağımsızlığımızdan ve hürriyetimizden asla ödün vermeyeceğimizi bütün dünyaya haykırmıştır. Bu mücadele neticesinde Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün sayesinde 100 yıl önce bugün Cumhuriyetimiz kurulmuş, Gazi Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde laik, sosyal ve demokratik bir hukuk devletinin temelleri atılmıştır.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramı nedeniyle okullarda çeşitli dallarda düzenlenen yarışmalarda dereceye giren öğrencilere ödülleri verildi. Halk tarafından da yoğun ilgi gören kutlama bayrak flama geçiş töreninin ardından sona erdi.
Aydın artık her şafak, kalplerin bayrak.
Sayın seyirciler, Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde lastiği patlayan zırhlı askeri aracın devrilmesi sonucu 3 asker yaralandı.
Şanlıurfa'da lastiği patlayan zırhlı araç devrildi. 3 asker yaralandı. Edinilen bilgiye göre kaza Şanlıurfa'nın Ceylanpınar'la Viranşehir ilçelerini birbirine bağlayan karayolu üzerinde yaşandı. İddiaya göre Kırsal Aslanbaba Mahallesi mevkiinde seyir halindeyken arka lastiği patlayan zırhlı askeri araç kontrolden çıktı. Takla atarak pamuk tarlasına düz duran araçtaki 3 asker yaralandı. Olay yerine giden sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından ambulansla Viranşehir Devlet Hastanesi'ne kaldırılan askerler tedavi altına alındı. Kazayla ilgili soruşturma devam ediyor.
Şanlıurfa İl Jandarma Komutanlığı tarafından nitelikli suçlardan aranan şahısların yakalanmasına yönelik başlatılan Şehit Jandarma Subay Üst Çavuş Emrah Ünalan Jasat Mercek Operasyonu kapsamında 140 şahıs yakalandı.
Şanlıurfa İl Jandarma Komutanlığı tarafından nitelikli suçlardan aranan şahısların yakalanmasına yönelik çalışmalarına devam ediyor. Şehit Jandarma Asubay Üstçavuş Emrah Ünalan, JASAT Mercek Operasyonu kapsamında son 5 günde gerçekleştirilen operasyonlarda UYAP aranma kaydı bulunan 57 şahıs, 1 ila 5 yıl arası hükümlü olarak aranan 58 şahıs, 5 ila 10 yıl arası hükümlü olarak aranan 15 şahıs, 10 yıl ve daha üzeri hükümlü olarak aranan 10 şahıs yakalandı. Şanlıurfa İl Jandarma Komutanlığı Asayiş Şube Müdürlüğü JASAT ekiplerince 23-27 Ekim 2023 tarihleri arasında operasyon kapsamında çeşitli suçlardan aranan toplam 140 şahıs yakalanarak adli makamlara sevk edildi.
Bir kaza haberiyle devam ediyoruz sayın seyirciler. Şanlıurfa'nın Birecik ilçesinde minibüsle otomobilin çarpışması sonucu meydana gelen trafik kazasında 7 kişi yaralandı.
Şanlıurfa'da meydana gelen trafik kazasında 7 kişi yaralandı. Edinilen bilgiye göre kaza Şanlıurfa-Gaziantep Karayolu'nun Birecik ilçesi Almaşar Kırsal Mahallesi yakınlarında yaşandı. Sürücülerin isimleri henüz öğrenilemeyen 63 ACT 920 plakalı otomobille 27 R 4166 plakalı minibüs çarpıştı. Kazada 7 kişi yaralandı. Olay yerine giden sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından Birecik Devlet Hastanesi'ne kaldırılan yaralılar tedavi altına alındı. Yaralılardan birinin durumunun ağır olduğu öğrenildi. Kazayla ilgili soruşturma devam ediyor.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül'ün kadınlara yönelik verdiği desteklerin en güzel örneklerinden biri olan girişimci ve üreten kadınlar buluşmasına katılan Şanlıurfa Milletvekili Abdülkadir Emin Önen düzenlenen panelde girişimci kadınlarla bir araya geldi.
Bizim dışarıya da göndermek istiyorum.
Şanlıurfa Fuar Merkezi'nde son gününe giren ve binlerce ziyaretçiyi ağırlayan girişimci ve üreten kadınlar buluşması bünyesinde Şanlıurfa Milletvekili Abdülkadir Emin Önen panel düzenledi.
Yükümlülükler nelerdir? İşte vergi
Şanlıurfalı girişimci kadınlarla buluşan AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Önen, kadınlara e-ticaret, ihracat ve ithalatla ilgili bilgi ve birikimlerini aktardı.
yerin alışkanlıklarına göre de ürünü çeşitlendireceğiz.
Şanlıurfa'nın bir evladı olarak Ankara'da Şanlıurfalı girişimci kadınların emirlerinde olacaklarının altını çizen Milletvekili Önen, panelin sonunda kadınların merak ettiği soruları cevapladı. İzlenecek yollarla ilgili detayları paylaştı.
Alakalı dediğim gibi Ankara'da hepinizin emrine amadeyiz. Gerek bakanlıklarımız olsun, gerek yurt dışı platformları olsun, gerekse yurt dışındaki platformdaki muhataplarımız olsun. Onlarla birlikte size yardımcı olmaktan büyük mutluluk duyacağım.
Panelin ardından Milletvekili Abdülkadir Emin Önen'e program anısına Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül tarafından hediye verildi. Panel toplu hatıra fotoğrafı çekimiyle sona erdi. Panelin ardından Şanlıurfa Fuar Merkezi'nde kurulan standları tek tek gezen Başkan Beyazgül ve Milletvekili Önen, girişimci kadınlarla yakından ilgilendi. Ziyaretleri sırasında kadınlar kendilerine bu imkanları sağlayan Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül ve ekibine teşekkür ettiler.
Yine bir kaza haberiyle devam ediyoruz sayın seyirciler. Şanlıurfa'da 3 aracın karıştığı zincirleme kazada 3 kişi yaralandı. Güvenlik kamerasına da yansıyan kazada araçlar hurdaya döndü.
Şanlıurfa'da 3 kişinin yaralandığı zincirleme trafik kazası kameralara yansıdı. Edinilen bilgiye göre kaza Şanlıurfa-Diyarbakır Karayolu Kabahaydar Kavşağı'nda meydana geldi. İddiaya göre bir otomobil bir süre yol kenarında bekledikten sonra akaryakıt istasyonu yönüne dönmek istedi. Kontrolsüz bir şekilde dönmeye çalışan otomobile bu sırada arkadan gelen başka bir otomobil yandan çarptı. Kazaya arkadan gelen başka bir araç da karıştı. Saniye saniye güvenlik kameralarına yansıyan kazada 3 kişi yaralanırken araçlar hurdaya döndü. Kazayla ilgili soruşturma devam ediyor.
Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesinde çiftçiler Cumhuriyet'in 100. yıl dönümü dolayısıyla traktörlerle konvoy düzenleyerek kutlama yaptı.
Cumhuriyet'in 100. yaşında Türkiye'nin dört bir yanında kutlamalar gerçekleştirilirken farklı bir kutlama da Şanlıurfa'nın Kısas mahallesinde yaşandı. Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesine bağlı Kısas mahallesinde çiftçiler süsledikleri traktörleriyle konvoy yaparak Cumhuriyet'in 100. yılını kutladı. Etkinlikte onlarca çiftçi bayraklarla süsledikleri traktörleriyle kornalara basa basa ilçe halkının sevgi gösterileri eşliğinde kutlamalara katıldı. Çiftçilerin etkinliği büyük ilgi görürken diğer araçlarda traktörlere eşlik etti.
Sayın seyirciler, Şanlıurfa'nın Akçakale ilçesinde çocukların kamyonetin arkasına tutunarak yaptıkları tehlikeli yolculuk cep telefonu kamerasına yansıdı.
Şanlıurfa'nın Akçakale ilçesinde çocukların kamyonet arkasına tutunması tehlikeye yol açtı. Edinilen bilgiye göre olay Şanlıurfa'nın Akçakale ilçesinde yer alan İstasyon Caddesi üzerinde yaşandı. Seyir halindeki kamyonetin kasasına tutunan 4 çocuk tehlikeli bir şekilde yolculuk yaptı. Bir motosiklet sürücüsü tarafından cep telefonu kamerasıyla çekilen görüntülerde çocukların seyir halindeyken ellerini bırakıp ayaklarını yere değdirmeye çalıştıkları gözlendi.
Adana'da evinde ölü bulunan ve kocası tarafından boğularak öldürüldüğü değerlendirilen 21 yaşındaki genç kadının 5 aylık hamile olduğu ortaya çıktı.
Adana'da evinde ölü bulunan genç kadının 5 aylık hamile olduğu öğrenildi. Olay Seyhan ilçesine bağlı Küçük Dikili Kavaklı mahallesinde meydana geldi. İddiaya göre Hatice Demir sabah saatlerinde yakınları tarafından evinde ölü olarak bulundu. Bunun üzerine durum polise ihbar edildi. Bölgeye gelen polis ekipleri ölen kadının üzerinde yapılan ilk incelemelerde herhangi bir darp ve kesici alet izine rastlamadı. Demir'in cenazesi otopsisi yapılmak üzere Adana Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Hatice Demir'in kesin ölüm nedeni yapılacak otopsinin ardından belirlenecek. Hatice Demir'in kocası ED ise karısını boğarak öldürdüğü şüphesiyle gözaltına alındı. Bu arada Demir'in 5 aylık hamile olduğu ortaya çıktı. Ayrıca gözaltına alınan kocanın evden çıktıktan sonra sokakta 10 yaşındaki bir çocuğu da boğmaya çalıştığı, vatandaşların çocuğu şüpheli kocanın elinden güçlükle aldığı öne sürüldü.
Sevgili izleyenler, İsrail'in Gazze şeridine yönelik saldırıları 23. günde de devam ediyor. Han Yunus kentinde bir binaya düzenlenen hava saldırısında 13 kişi hayatını kaybetti.
İsrail'in Gazze şeridine yönelik 7 Ekim'de başlayan bombardımanı devam ediyor. Ayrım gözetmeksizin sivil yerleşim yerleri, hastaneler, camiler ve kiliselere saldırılar düzenleyen İsrail ordusu hava, deniz ve kara operasyonlarını yoğunlaştırdı. Dün gece Gazze şeridinin güneyindeki Han Yunus şehrinde bir binaya düzenlenen hava saldırısı sonucu 13 kişi hayatını kaybetti. Yerle bir olan binanın enkazında arama kurtarma çalışmaları sivil savunma ekipleri ve çevredekiler tarafından yapılırken can kaybının artabileceği belirtildi. Öte yandan bu sabah Han Yunus yakınlarında Filistinliler ve işgalci İsrail güçleri arasında çatışma çıktığı bildirildi. Filistinliler, İsrail'in kara kuvvetlerinin Filistin topraklarında ilerlemelerini sağlamak için bölgede ağır tank bombardımanına devam ettiğini ifade etti. İsrail, işgal altında tuttuğu Batı Şeria'da da baskınlarını sürdürüyor. Dün gece Nablus'taki Askar mülteci kampıyla Ramallah'ın kuzeyindeki Beyt Rima ve Tubas'ta düzenlenen baskınlarda 3 kişi hayatını kaybetti. Ayrıca Nablus'taki baskınlarda çıkan çatışmada 4 Filistinlinin de yaralandığı kaydedildi. İsrail savaş uçaklarının Gazze şeridinin birçok noktasını gece boyunca vurmasının ardından Filistin Sağlık Bakanlığı, İsrail'in Gazze'ye saldırılarında şu ana dek 3038 çocuk, 7326 kişinin hayatını kaybettiğini duyurdu. Gazze'den düzenlenen saldırılarda ise 310'u asker, 1400 İsraillinin öldüğü, 5132 İsraillinin yaralandığı aktarıldı.
Mersin'in Tarsus ilçesinde halı sahada kalp krizi geçiren kişi hayatını kaybetti. Kalp krizi geçirme anı güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı.
Mersin'in Tarsus ilçesinde halı sahada maç oynayan kişi kalp krizi geçirdi. Alınan bilgiye göre arkadaşlarıyla bir halı sahada futbol oynayan Orhan Tosun top ayağındayken bir anda yere yığıldı. Arkadaşlarının haber vermesiyle birlikte halı sahaya gelen 112 acil servis ekipleri kalp krizi geçirdiği tespit edilen Tosun'u ambulansla Tarsus Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Burada yapılan tüm müdahalelere rağmen Tosun kurtarılamadı. Tarsus Milli Eğitim Müdürlüğü hizmetli kadrosunda çalışan Tosun'un evli ve iki çocuğu olduğu öğrenildi. Bu arada Tosun'un kalp krizi geçirdiği anlar güvenlik kamerasına da yansıdı.
Bu haberle de bülteni noktalıyoruz sayın seyirciler. Cumhuriyetimizin 100. yılında şanlı bir ecdadın büyük mücadelelerle kurduğu ve bizlere armağan ettiği bu aziz mirası ilelebet payidar kılacağız. Bu vesileyle Türk milletimizin 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyoruz. Bu güzel dileklerle de ana haber bültenimizi noktalıyoruz. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.